Şimdi gelin hep birlikte çakralardaki blokaj dediğimiz tıkanıklığın ve engellerin oluşmasının farklı bakış açıları üzerinden incelemesi kısmına. İlki duygusal patojen yapılanması dediğimiz duygusal çerçöpün yığılıp birikmesiyle oluşturduğu e, blokajlar üzerinden bahsedelim. E, kök çakra dediğimiz ilk temel çakramızın e, tıkanıklığına sebep olan duy-, ana duygumuz korku olurken, ikinci çakramızın en büyük e, tıkanmasına sebebiyet veren şey ise suçluluk duygusu çok aktif iken meydana gelirken, üçüncü çakranın tıkanıklığına sebep e, oluşturan üçüncü duygumuz ise utanç duygusuyken, dördüncü çakramızda oluşan e, ana tıkanıklığın ana problemlerden biri üzüntü ve keder duygusu baskın gelirken, beşinci çakramızı yalanlar, dedikodular ve fısıltılar tıkayıp blokajına sebebiyet veriyorken, altıncı çakramıza ise yanılgılar dediğimiz farklı e, yanılgılara düştüğümüz durumlar aslında altıncı çakrayı çok çabuk bloke ederken, yedinci çakramız ise dünyevi istek, arzu ve hayallerimizin çok artış göstermesi ve ruhsal tarafımızı göremeyecek ve hissedemeyecek hale getirecek olan yine bir takım e, dünyevi isteklerimiz yine bu çakranın e, blokaj yaşamasına sebep olmaktadır.